Ben bir Kastamonu aşığıyım. Orada fark ettiyseniz fragmanda da görmüşsünüzdür. Daş Düşebilü diye bir yazı var. O Daş Düşebilü yazısını özellikle koydum oraya. O bir yol hikayesinde yolun kenarında bir levha. Çünkü yanlış bir algı var halka.
Bu var ama değil mi ya? O levha var.
Bakın bu levha var ama yanlış biliniyor. Onun doğrusu şu. Kastamonu ile Çankırı arasında yol yapılırken öğlen yemek arası veriliyor. Bütün işçiler yemeğe gidiyorlar. Bir tane işçinin biri bakıyor, taşlar öyle şey yapmak üzere, düşmek üzere. Bakıyor herkes de gitmiş, kendisi gitmiyor. Onu iş ediniyor. Gidiyor oradan alelacele bir tahta parçası buluyor. Yerden bir tane kömür parçası buluyor. Oraya dikkat taş düşebilir diye kendi el yazısıyla yazıyor. Ve bir cana, bir insana bir zeval gelmesin.
Gelmesin.
Onu oraya götürüyor, elleriyle dikiyor. Bakın yemeğinden feragat edip onu oraya koyan
Evet.
Yıldır bir
o yöre insanının, yani hepimiz insanı, o yöre insanının ne kadar naif, hümanist ve insan olduğunu anlatmaya çalışıyor.
Doğa.
Aslında o levhanın sembolü odur. Oranın insanıdır.
bütün bu trafik levhalarının vardır ya, hep kanla yazılır derler.
Özverisi. Abi biz şimdi alıyoruz ona taş düşebilir bilmem.
Doğru diyorsun.
Alay konusu yapmışız.
Evet.
Halbuki onun insan tarafını görmemiz lazım. Ben övünüyorum o taş düşebiliyor yazısıyla.
Abi çok sağlam, o kadar sağlam koydum ki bundan sonra Kastamonu üzerine hiç mizah üretemeyeceğiz yani.
Evet, filmde de zaten. Hiçbir şey.
Ya.
Ben belgesel bir şey söyleyeyim.
Mizah üretemeyeceğiz.